Bunu kırpacağız artık. Zorlayıcı da oyunu bir kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Olayımız bu kadar. Yani bu kadar. Yani gerçekten de bu kadar. Evet. Hadi başlayalım. Yani bir kısa sürede de biteceğine eminim bence. Hop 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 hop. Cesaret. Taş gelebilir mi acaba? Pardon şey. Heh. Teşekkür ederim efendim. Teşekkürler, teşekkürler. Evet. Hadi gidelim. Hoppa. Hop. Hop. Hoppa. Hop hop. Evet, şurada bir köy gördüm. Hemen köyün yanına gidelim. Hop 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 hop. Hızlı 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 hızlı. Koyun mu? Küt. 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 Niye bunu efekte efektlendiriyorum bilmiyorum. <laughs> Adama kedi geldi. Hop. Hop. Kardeşim benim, ölür müsün? Teşekkür ederim. Köy yanıyor lan. Yavruyu gördükten sonra öldürmekten vazgeçtim. Lava pitimizi bulduk. Hop şöyle. Ben köylünün oradan zarar geleceğini çok düşünmüyorum. Ben normalde bunu elimle kırardım da. Yani tabii gerek yok açıkçası. Şey videolar olur ya işte böyle bu adam gelir. Sen vurmuyorsun değil mi lan? <laughs> Altına blok koysa çok çok gülerdim bu arada. Küt. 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 Hop güzel şimdi. Yani umarım hatırlıyorumdur diye düşünüyorum. Düşünmedim. Sınırsız suyum var zaten. İnsanlarla paylaşmayı önemse. Hop.
Ee, köyün etrafında bir demirci yok mu ya? Ben, ben göremedim. Önemli ya. Şimdi hop. Hop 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 pam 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 pam. Güzel. Şimdi bir artık Nether'a gitmenin vakti geldi. Sens biraz beni yoruyor ama. Sens biraz beni yoruyor. Şimdi bir yatak da alalım. Kapı, kapıyı kırıyordum bu arada. Güzel. Hadi gidelim. Şimdi şurada bir lav vardı. Hadi hızlı bir şekilde lavımıza gidelim. Şimdi bu nasıl yapılıyordu? Bir şöyle bir şey hatırlıyorum. Devamını hatırlamıyorum. Şuraya de koyayım. Bunda bir bozukluk var. Yani bence da yapsam sorun olacağını sanmıyorum. Şöyle. En basit yöntem bu olacak gibi düşündüm. Diğer speedruncılar gibi değilim ya. Dur çözeceğiz çözeceğiz. O kadar ya, bir portal portal yapmak cehennem zorluğunda olmamalı yani. Çakıl bulalım şimdi. Ya bence portalın olduğunu düşünüyorum ben. <laughs> Hayat bugün yüzüme gülüyor ya. Ya sens çok fazla ya. Hop hop. Evet. Cehenneme gidiyoruz. Tam biyomdayız. Bir, bir lav hızla geliyor bize doğru. Ee, tamam. Böyle miydi la kalkan, nasıldı ya? Benim bir tane demirim vardı.
Benim bir tane demirim vardı diye ben hatırlıyorum ama yok mu sanırsam. Yani ben görmüyorum demir falan fistan. altmış da olabilirim, bilmiyorum. Evet, bakalım Bastion konusunda şanslı olacak mıyız? Buradan gelecek olmayacak ama. Evet abiler. Kusura bakmayın abilerim. Ben gideyim şuradan. Uzaklaşayım sizden. Uzaklaşmayayım sizden. Yani ben kaçayım. Biraz kaçmak iyidir. Endermenleri da kesebiliriz diye düşünüyorum. Bak la. Bak la. Bak la şunun yaptığına. Gay ya. Ender Pearl istiyorum arkadaşlar. Bir gelir misiniz? Ender Pearl lazım bana biraz. Abi siz... Oh! Hayvan! O kadar vurulur mu lan? Gel gel. Evet, bir tane Ender incisiyle hayatımızı kurtarabileceğimizden eminim. Bunu ben buraya almak istiyorum. En azından elimin ucunda olsun. Bu da ebeme atlarlar diye düşünüyorum. Biz buradan uzaklaşırsam bence bir sorun teşkil etmeyiz. Burada bir şey yok. Garip. Hop. Yani şanslı mıyım değil miyim bilmiyorum ama. Sanırım şanslıyız ya. Oğlum bu bal bana, bana fazla ya. Bu bal bana fazla. Fazlasıyla fazla yani. <laughs> Ölürsek dünya gidiyor yani ama nafile. Şimdi ben bu kalede demirim olmadan çok fazla ilerleyebileceğimi çok düşünmüyorum. Zira bunu da kanıtlayabileceğime inanıyorum. O yüzden benim bir bloğa ihtiyacım var. Yani bu bloğa biraz fazlasıyla ihtiyacım var ki kendimi savunabileyim. Kalenin içinde bulursak en azından bir sandıklarından bir şey bulabilirim ya. Evet.
Bunlar biraz fazlaymış. Bunlar biraz fazlaymış dediğim gibi. <laughs> Setim yok, hiçbir şeyim yok. Nether'da ne yapıyorum ben? Bu tarafta mı? Bunun kalenin girişi nerede ya? Daha iyi dakikada bir gol bir ekmek yiyoruz ya sürekli. Tamam, kalenin girişini bulduk. Okey şimdi. Hah, tamam. <laughs> Aradığıma ulaşmış bu durumdayım. Hop. <clears throat> Diye bir geçeyim de. Şimdi hop hop. Nasıl yapılıyordu ya? Öyle miydi? Bunları alıyor muyduk? Şimdi bir bloğa ihtiyacım var ama yani bloğu nerede nasıl çözeceğim bilmiyorum. Var. İsle çok bir işim olmayacağı için çok da bir gereği yok. Blaze Root var da yani onu almak biraz göt istiyor açıkçası. Tamamların oraya gidelim ya. Çünkü burada bir bok bulabileceğimizi çok düşünmemeye başladım şu an itibariyle. Normalde çıkması gerekmiyor mu oğlum bunun? Kendimi şu blokla savunabilirim. Ee, o arkadaki abimiz biraz sorunlu. Biraz e, fazla sorunlu. Arkadaki abimiz biraz fazla sorunlu. Bence kendi de sorunluluğunun farkında. Ne geldin? Neyin zevki bu? Neden? Kömür aldık, güzel.
Burası biraz acı verici olmaya başladı. Ben geri kaçıyorum. Zaten kılıç yapsam daha iyi olacak gibi. Çalışma masasını orada bırakmamışım Allah'tan. Aynen. Kılıç yapmam her <laughs> zaman hayrım olacak. Hadi gidelim. Yanmaya değer miydi? Değmedi tabii ki de. Ah. Bu yanmaya değmedi. Yanmaya değmedi. Hiçbir zaman değmeyecek. Değmedi. Değmedi. Hayır. Hayır. Yapacak bir şey yok.